Askerle hükümetin arasını açmak isteyen üsluplar ayıp, çok çirkin. Eskiden çok yaparlardı. Asker şöyle söylüyor, hükümet böyle söylüyor falan. Hakikaten iştahlı askerler de vardı böyle tepeden, üst perdeden konuşan, milleti adam yerine koymayan askerler vardı. Sık sık hükümete tehdit eden, sık sık darbe tehdidinde bulunan, e, siyasileri terbiye etmeye, onları hizaya getirmeye çalışan askerler olurdu.
Evet.
O devir kapandı, o bir devirdi, bitti. Şu an askerleri öyle bir çizgi içine çekmeye kalkmak çok ayıp. Askerlerin hiçbir şekilde buna niyeti yok. Daha hala üst perdeden izahlar, işte yok şöyleymiş böyleymiş, askerler talimat vermiş, gazetecilere konuyu anlatmışlar. Hükümet onlara muhatap olmuyormuş gibi. Hükümet bayağı aklı başında hükümet. Kılı kırk yarıyor, bayağı ince düşünüyorlar. Bir de bu konular teknik konular.
Evet.
Sokakta ayaküstü gazetecilerle konuşulacak konu değil.